Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beş eski Immortal versus beş tane Plat, Gold, Diamond böyle mix bir kadro topladım. Ağırlıklı olarak Plat Elo bu arada. Herkes tanıyorum. Immortal'lar gayet kaliteli oyuncular. Hepsi zaten benim arkadaşlarım. Plat'ları da çok tanımıyorum, yalan olmasın. O zaman maçı başlatıyorum. Platlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kazanabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Tabi basit olacak ya.
Elimizden gelen her şeyi koyacağız.
Adamlar güncel mi ama?
Hayır, hepsi, hepsi bir yıldan aşkın süredir oynamıyorlar oyunu.
Oo, kazandık bile.
Neyse <laughs> beyler, size kolay gelsin diliyorum, iyi oyunlar. İmmolar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kazanacağınızı düşünüyor musunuz?
Tabii ki.
Size sorması ayıp oldu biraz ama.
Evet, Rast sakin sprey atmazsam evet kazanırız.
Neyse beyler, size de kolay gelsin diyorum. Biraz sizin voice com'da takılacağım.
Eyvallah.
Evet, maç başladı bakalım.
Az bekle, sakin oynasana. Gel pikleyelim.
İmmolar arkası başlamayı tercih ettiler.
Dur, iki var burada. Direkt rotate verdiler. Değilim. H S'li o, H S'li.
Tamam.
Tamam tamam gel A oynarız, A oynarız gel.
Bekle, smoke atacağım.
yedi yedi. Yeşil arkası. Low H P.
Omun T P attı bir yere.
Oo, üçe üçe geldi pozisyon.
Bekle, Andrevan'a T P atacağım.
Tamam.
İmmolar bu arada çok güzel girdiler sayda.
Heaven biri.
İmmolar üç ve ikiye getirdi durumu.
Bakıyorum. Vent'teyim.
Kanka bakmıyorum ha.
Tamam.
Plat oyuncu bakalım ne yapabilecek?
Kalsana kanka arkaya.
Camı kırdı, yerini belli etti.
Yukarıda, yukarıda cam kırdı.
Oo, İmmoların üçü de cross koydu.
Yoksa ben mi kırdım lan şokla? Öyle bir şey var mı?
Yok, koymamışlar.
Var.
Off Angel bekliyorlar.
<laughs> Üstü üstte.
Aa, vurdu vurdu. Güzel. İmmoları iki kere Biraz şimdi platları dinleyelim bakalım ne yapacak platlar.
lazım.
Nasıl bir plan yapacaklar ona bakalım.
Adı İmmo olduğu için ekstra özgüven var. O ekstra özgüveni kırmamız lazım.
Havayla.
Bakalım platlar ne yapıyor. Bu arada Immortal'lar tekrardan beş A arkasındalar. Platlar hiç konuşmuyor bu arada. Şu an platların ses kanalındayım. Çok sessizler. Platlar inanılmaz sessiz oynuyor. Hiç ses kirliliği yok.
Oynuyor mu? Aa.
Aa, spike sesi duydum.
Spike attı.
Abi.
Bak var.
Bakalım Immortal'lar ne yapıyor?
Oğlum niye gitti be?
Aa, Immortal'lar entry aldı. Immortal'lar şu an side'a girmiş. Platlar aynı yerden beraber oynuyor. Pardon. Immortal'lar. Geriye bir plat kaldı.
Aa, gözüktü. Samet arkan geliyor.
Aha, birini vurdu.
Helal.
Ah be.
Altınım al.
Ben bir şey diyeyim mi? İki flash'ımız var lan, çok rahat gireriz B'ye, gelin gelin. Direkt aslında
İmmolar, İmmolar B'ye oynayacak. Bakalım.
Zaten infight'a çıkınca kaybediyorlar.
Kanka, Kötü ya bayağı. Eğim olarak çıkamıyor da.
Hmm.
Şuradaki orba aldırsanıza bana.
Bakalım Plat.
Yoru beni side'a soksana.
Flash başlıyorum bak, flash başlıyorum direkt.
Evet, İmmolar B'ye oynayacak.
Tamam.
Cypher burada. Ama bir orba geliyor ultim.
Oo, Platlar entry aldı.
Daha gelmedi.
Atıyorum sumo markete atabiliyorum.
Ben siteye gidiyorum.
Immortal'lar şu an dört B arkası.
Ya giremiyoruz ölüyorum.
Markete attım sumo. Jet girdi gir.
Jet, Jet girdi bu arada site'a.
Oyna.
Öldü kanka,
Bir tane daha var.
Oo, Immortal'lar fena girdiler.
birisi site, birisi site.
Burada burada sol.
Close button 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 button.
Oo,
Adam sol dipte.
Aa.
Platlardan iki kişi.
Ye.
City'yi vurun. Market var ama market var.
Wallbang vurabileceğini zannetti bu arada.
Dur gelirim it yakına.
Cypher low H P.
Ot.
Kanka bir tane lane var, bir tane lane var. Cypher lane herhalde.
Cypher çok low bence.
Market.
Stairs dikkat, stairs dikkat.
Hop, ah be, enti.
Stairs var.
Oğlum kaç kişi lan bunlar? Ay.
N T.
Platlar kazandı. Çok iyisiniz. Bayağı sessizsiniz.
Full focus ya.
Hayatı full focus.
Hiç ses kirliliği yok. Bayağı fokussunuz.
Drop çıkıyor mu? Drop çıkıyor mu?
Aynen öyle.
Evet bakalım. Platlar şu anda bu arada
Ay.
Boş.
bayağı A tarafında ağırlıklılar ama bir entry verdi. Immortal'lar entry aldı. Hop. Bakalım.
Giriyor mu? Info.
Girdim.
İyi.
Immortal'lar fake mi atıyorlar A tarafına?
Hala değil hala.
Aa, bir tane Immortal lurk atmış.
B boş. Pazar da boş.
Platlar onu bekleyecek mi? Bekledi.
Hele. Giriyor üç main.
Ama Immortal'lar site almayı başarmış. Andrea'nın da biri var. Ah be.
Odin çekelim.
Bakalım. ikiye bir pozisyon. Bakalım alabilecek mi ya? iki Immortal versus bir Plat. Allah. Ama beklemedi. Yapabileceği bir şey yok.
Abi şey atın ya, boş.
Uyuyoruz biraz.
Ben uyuyorum
Bana drop at.
Gayet güzel.
falan. Attım attım.
Heh.
Ben dünkü gibi vuramıyorum ya.
Bu arada adamların iletişim dünküne göre yani acayip iyi he.
Bir kat kanka.
Vallahi.
Bir açmış gibi.
Hiç caz muhabbet yok. Çok kaliteli communication yapıyorlar. Bakalım.
Kanka biz de caz muhabbet dönüyor şu an.
Aa, ama entry verdi Platlar.
Kanka gel B split oynayalım.
Böyle olmaz.
Tamam.
Körüm.
Açtım ben sana drone'u yakında.
O sovayı darla darla.
Ee, trap var yakında, trap var yakında.
Size şey var.
Immortal'lar side'ı çok rahat alacak gibi duruyor şu anda.
Bir side. Bence A dönebiliriz.
Tree var. Ağaç var.
Dur dur.
Cypher side'da ama üstüne oynayacak mı Immortal'lar?
Ben sızdım.
Oynamıyorlar. Bakalım.
Stairs'ta kanka o çocuk.
Ağaç geri çıktı.
Stairs'ta.
Immolardan birisi A short'ta.
Diyeceğim. Öl kanka artık.
Platlardan birisi de A'da. Aa, ama artık dörde bir pozisyon çok zor.
Buraya gelecek. Önüme gelecek.
dörde bir pozisyon bayağı zor ya.
Bu arka falan gelir ya.
Ya middle gelecek ya size.
Bakalım. Klasiği var zaten ya, bir şey yapamaz herhalde.
Sevgili olabilir mi arkadaşlar böyle?
Aa, ama yakalandı.
Bulalım bence, parası yok kanka, seviliyor.
Burada burada önümde.
İmmolar save'lediğini düşünüyor ama aslında sadece klasiği var. Exit frag toplamaktan başka yapabileceği çok da bir şey yok gibi.
Short'ta.
<laughs> Telefonu falan çıkarıyor.
Aynen aynen ben de.
Aa, vurdu mu? Aa, fight ama.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Platlar bu arada eko yapacak galiba bu el. Ekonomi bayağı kötü. Immortal'ların parası bol.
Trap'i temizliyorlar. O zaman.
Bu arada Immortal'lar şu an mid'den koşmayı tercih etti.
Geldi.
Immortal'lar mid'den bayağı agresif başladılar.
Oo, dört kişi short.
Yoru. Yoru birini yakaladı. Off guard yakaladı.
Short mu girdi?
Bakalım. Oo, Immolar fena oynadı.
Arkanda.
Immolar çok rahat kazanıyor bu elde. Bakalım. Immortal'lar hızlı oynuyor. Traplerden geçti mi? Geçti. Of, Cypher. Platlar bu arada kişi sayısı üstünlüğünü korursa bu eli alabilirler. Platlar pik atıyor. Hiç gerek yok aslında böyle şeylere. Aa, buldu. Smoke'tan buldu. Çok güzel bir deneme yaptı ve yakaladı Revive'ı. Arada dilim sürçebiliyor, kusura bakmayın. Hem maçı takip edip hem konuşmak çok zormuş. Oo, bu arada wallbang attı, dink attı. Acaba onu fark etti mi dink attığını? Oo, Sky yakaladı. Ama platlar durumu üçe ikiye getirdi. Şu an Immortal'lar ayrı ayrı site'larda oynuyorlar. Sova tek başına plant almaya oturdu. Karşı karşıya pozisyon. Çözebilirler. Diğeri uzakta. Çok tuzak değilmiş gerçi, short'taymış. Vurabilecek mi? Vuramadı. Platlar bu elde hanelerine getiriyor. Ben biraz şimdi platları dinlemek istiyorum. İletişimleri güzel görünüyor. Önceki el dinleyemedik. Herhalde girmek istemiyorum çok kargaşa olmasın diye.
B'de Yoru flash attı. Orb alıyor.
Short var.
Immortal'lar A arkasında. Reis! Reis! Ne oluyor lan? Reis ne oluyor lan? Ne?
Raze'den iki entry. Çok güzel iki entry. Of.
bir ve bir piklemeseydik keşke.
Evet, o pikleri atmamaları gerekiyordu bu arada. Ama olsun. üçe iki hala. Satmazlarsa böyle alabilirler. İmmolardan short'a bir smoke geldi.
Bunlar B'ye gider.
Beraber midden oynuyorlar.
B'ye gidecek. A'da görmedim.
Neyse biraz susayım, platları dinleyelim.
Önü var.
Mid
Ah, gördü.
Giriyor. Mid girdi.
Infoyu aldı platlar. Oo, ama short'ta bekliyormuş Jett.
Ya bekliyor hala orada.
Hadi o, Sadece o kadar.
Geçti bir. Geçti bir.
Ulti atarsın.
Sova nereye bakıyor?
A site mı?
Herhalde short'tan oynadıklarını... Abi çok kötü yakalandılar.
Mid. Pazar B oynadı.
iki ve bir pozisyon. Çok zor bu el platlar için.
Evet,
Hatalar yapıldı. Platların tarafında hiç istenmeyen hatalar yapıldı bu arada. Bakalım. Sova City'de şu an fight arıyor. Jett duydu onu. Güzel bir moment. Vurabilecek mi? Ah! Ah! Hadi! Ah be.
Mermi bitmese ya.
İyi ulti harcadı, iyiymiş.
Ulti harcattı. Evet, doğru diyor. Gerçekten ulti harcatması beyler. Bir ulti harcatmayı başardı karşı Sova sizi.
Bir tık.
Çok çok da bir tık gereksiz gibiydi ama olsun.
Çok random bastım zaten oğlum.
Ya.
Şey alsana Doruk Spike.
O P alabilirler.
Ben oraya Dur düşüreceğim ben onu. Almazlar
Gidiyorum kanka.
Sıradaki gelsin.
Yakın reis, yakın yakın. Burada. üç
Gel,
Bayağı
üç üç direkt rotate versene.
gel, Tamam,
Direkt rotate ver buraya.
Tamam ben rotate at.
B'ye koş, B'ye koş.
Immortal'larda iletişimler çok daha canlı bu arada. Platlar çok sessiz, sakin oynuyor.
Aa, Kanka hala çok var lan orada.
Oo. Ay.
B oyna, B, B bomboş.
B bomboş bro.
Aa, ama kaçtı.
B oyuncusunu vurdum zaten.
Bir tane, bir tane B'de kanka. Sayfa burada.
Of.
City pikleyecek.
Geldi City.
Tamam, Ahmet birini vurdu kanka. Vuramadı kanka. Bir de site.
Hop, immolar bu elde. Nereye bakıyor Sova? <laughs> O kadar rahat ki havaya falan bakıyor. Reis birazcık exit toplayacak bir
Başlayacağım.
Aman one way atsana.
Bak.
Adamların adamlar orada söyle direkt ulti basacağım. E bas.
Immortal'lar bu arada B tarafına doğru oynamayı tercih etti. Cypher'ın üstüne oynuyorlar.
B'ye girdi.
Tutuyorum.
Cypher'ın traplerini çok başarılı, şek- başarılı şekilde geçmeyi başarıyorlar bu arada yani ben anlamadım.
Yıl var mı?
Abi
Cypher her seferinde aynı trap'i atıyor ya.
Şerif attım.
Kapıyı kırıyorum.
İyi.
iki iki kapı önü.
Arkan.
Ah be.
Enti.
Hani bu geçti.
Evet bakalım. Immortal'larda bir kişi A F K, ufak bir bağlantı sorunu yaşandı galiba.
Short pick diyor.
Kanka öldüm. Allah canım yok. Herif pikliyor ha main'i. Çok güzel nade attı herif.
Bu arada karşı yorun yirmi altı canı.
Mid var. Helal doruk. Uzak mid var. Artık yok. Ben smokladım anlamında yok.
Karşı Cypher smoke'tan çıkacak mı?
Çıkar ha.
Çıkmadı. Bunlar bu arada mid market tarafında çok ağırlıklı oynuyorlar.
O inside'ı?
Kanka dur.
Aa, fake T P.
ben geri çıktım da. Geliyorum. Popo.
İkiye bastım güneş.
Geleceğim dur.
Sol yok. Mino yok belki.
Lane olabilir, lane olabilir.
Sayfa,
Lane trap oluyor.
Bakalım Platlar burayı koruyabilecek mi?
İki side, iki side.
Ama Immolar infoyu öğrendi artık.
City var.
Vurdu.
Side, side. Back side pardon.
Bir tane city.
Onu da vurmayı başardı bu arada.
seksen. Helal.
Bakalım ikiye bir pozisyon.
Yok bir şey atmadı. Back side abi.
ikiye bir pozisyon.
Ben de sattım onu.
Birebirsin.
Ama Omen'ın da canı azmış. Ah be. Bir elde alsanız atakta birkaç el daha çıkar gibi beyler.
Kazanırız ya atak. Bence.
Mentaller ne durumda bu arada?
Böyle.
İyi şu an.
Öptü.
Çöktü diyen var, iyi diyen var.
Evet.
İyi iyi mi?
Tek at körü.
Evet.
Benim için iyi.
İmmolar şu anda B arkasından başlamayı tercih ettiler oyuna.
A drone başladı bir de jet.
B-Link'e de bakıyorlar.
Avradını bomboş bura.
O.
Ay B pardon.
Platlar bir entry aldı.
B oynuyor.
Side ulti atacağım.
Omen nereye attı T P'yi? Backside'a atmış. Ki bu güzel bir karar mıydı? İmmolar aldı infosunu.
Site'da.
Ah be, İmmolar affetmiyor.
He.
Ah, N T. Şimdi Raze'i bilmiyorlar. Bakalım Raze vurabilecek mi? Sky'ı vuracak muhtemelen. Evet, Sky vurdu. İmmolar o kadar uzun süredir oynamıyor ki harbiden paslanmışlar.
Bomba tünel aldı.
Pardon, bu platmış. Pardon, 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 pardon.
Evet.
Ben İmmoları izliyorum zannettim ya.
Evet.
Ha gelseler güzel olacaktı da.
Evet, taraflar değişti. Ben bir tur daha platları dinlemek istiyorum.
Gelin ben.
Bakalım ne yapacaklar. Saldırıda platları daha çok dinleteceğim. Çünkü immolardan
Bak Tolga.
çok bir şey
Benle
E,
çıkmaz gibi şey,
paylaşıyorum.
oynayabiliriz aslında. Sentinelleri yok.
İletişim olarak.
Eyvallah.
Yok. Ben de mid to B daha rahat.
Eğimine güvenen biri midden sessiz bir şekilde gitsin.
Evet evet. Mid to B oynayalım. Ben burayı sanki Cypher'la almışım gibi yapayım. Samet sen gösterme kendini.
Tamam.
Siz mid'e gidin.
Biri fake atsın ya. Ee, smoke atsana sen şey A'ya. Gürkan.
A'ya smoke mu?
A'ya smoke atma.
Fake daha işte.
Oğlum gerek yok oğlum şey.
Fake atalım da işte. Koşmayın.
İletişimler mükemmel ya.
Görüldü. Ben de girdim çıktım.
Immortal'lar agresif alıyor bu arada.
Ben burada main oynayalım. Mid to B yapacağız beyler. <laughs>
Karşı Jet'e güzel bir hasar.
Hadi gel gel gel.
Jet'i vurdular bu arada.
Sola kör atacağım.
Entry'yi aldılar. Immolar hala agresif oynuyor.
Oo.
Güzel bir trade geldi. üçe iki pozisyon bakalım. Platlar bu el alabilecek mi? Immolardan bir tanesi A short'a mı? Hayır, markete oynuyor.
Duruyorum, balıkhaneye bakmadım.
Evet, platlar plant'ı aldı ve site'de üç kişiler.
Oy.
Bakalım bu eli alabilecekler mi? Ben alacaklarını düşünüyorum bu eli açıkçası, bakalım.
Geldim yanına tutacağım.
Ver pusun pusun pusun, piklemiyorum boşuna ya, pusun ya. Kutu arkasına geçireyim.
Evet, platlar piklemezse bence de alabilirler.
Main'den Clove oynuyor.
O trapleri de var. Kamerayı çıkaramadı bir türlü.
Tamam, biri sağda biri solda.
Bilerek mi yapıyor? Aa, üç kişi bakıyorlar ya.
Helal.
otuz vurdum.
Bakalım Sky alabilecek mi?
Evet.
Sağdan oynuyor.
Hop! Ah be.
Helal.
Nice oğlum.
üç canla kurtulmuş Sova. Beyler pistolda bir üstünlük sağlandı gibi.
Aynen kalın geldiler.
Bir tek öyle oldu.
Reis bir türlü geçmiş ya. Büyük oyuncu Reis.
Ya Cypher'ları çok büyük oyuncu diyeceğim. Divon varmış kardeşim benim.
E, Zaten ona laf yok.
<laughs>
Ona laf yok.
Hadi kolay gelsin. Çok acayip olay ya harbiden.
Bu da.
Yakın geldi.
O ne? O ne kanka?
Yapma lan.
T P attım mesela. Aslan abi, Malatya kayısısı.
Olur, olur.
Büyük oyuncu.
Mid var bu arada bir tane.
Raze Sage elli beş.
Immortal'lar birazcık tilt olmaya başladı gibi platlara karşı.
Under var.
Heaven çıktı ha.
Güzel bir agresif denemesi.
Biri de Gen üstü.
Ama güzel bir flash. İkisi de kör.
Üstü lan.
Ne kanka?
Oy.
Ah Sage'im ah Malatya'm.
Adam dışında her yere sıktı.
Ahmet abi Şahin uçtu, Sivas Spor.
Güzel. Platlar bir elle almayı başladı. Aldınız mı döndünüz gibi, ne diyorsunuz?
Bence de.
Bence olur.
Ya ben dedim zaten kazanacağız.
Karşının ekonomisi iyi.
Yapabiliriz şu an.
Karşı yarım armor oynuyor. Paralarından anlarsınız zaten. Bu eli çalarsanız aldığınız gibi ya. İmmolar yavaştan gerilmeye başladı.
Göstermeyin.
Evet, ben şimdi susuyorum ve izleyeceğim sadece.
Gelin gelin. Mid'e gelin.
Çok heyecanlandım.
Sage.
beş B mi? beş bit mi?
Sage.
Geliyor Sage devam etsin oradan.
Hop. Bir kişiyi vurabildi sadece Immortal. Hemen trade'liler. Marketten koşuyorlar hep beraber. Önlerine bir smoke. Devam mı edecekler?
Adam.
Aa ama Jett main'den açılacak mı?
Short'a git, short'a git. Short'a döndür.
Main bomboş. Burayı oynamamaları gerekiyor.
Tam döndürelim. Gelin.
Of!
Sky var.
üç v bir pozisyon.
Böyle oynamak aptallık ya. Gerek yok böyle.
Aa, bıçak denemesi var.
İyi bıçak yemedim.
Terp Şahin'in bıçağını niye bozuyorsunuz?
Şey Doruk kanka. Doruk var ya az eşek değil ha.
Doruk
Umurum dışı.
Doruk'ta birazcık ben kill dog diyorum abi.
Beyler, Abiniz
Ben anlamam.
Ya Doruk'ta bir tatmin etme hissi var değil mi kendisinde?
Evet evet.
Neyse abi.
Ahmet Akşahin ayıp oldu.
Önüne ya. Vallahi ya.
Az piklemeyin lan oradan.
Beyler kolay gelsin. Ben birazcık platlara bak. Hop Jett vur. Aa, eğildiği için vuramadı. Ama Sky'dan güzel bir trade geldi.
Yoru da midde.
Hop Omen'dan güzel bir flash.
O da B'den ok attı mid'e.
Tabii platlar dört kişiye indi. Bu el biraz zor gibi.
Gerçi bu ya. Bitiyor.
Sky kör attı. Mid'e pikliyorlar.
Flash yok.
Beraber geçeceğim.
Oğlum ben de gelsene.
Ben burada toplandılar, burada ses yapıyoruz.
On canım var. Ona göre oyna.
Sanki ben evet yavaştan.
Dönebiliriz.
Dön dön dön. Dön.
Oo ama Immortal'lar yakın almış.
Açılmış, Short arkaya geliyor.
Güzel bir trade geldi platlardan.
Ulti attım. Bekleyin ultiyi. Tamam.
Şey Claw burada.
Tamam Samet gir. Yavaş yavaş.
Yürü yürü, site boş ya. Smoke yetişir oraya yetişmek.
Yoru arka. Mid'de. Gökhan dikkat et.
Ben- ben- Ben
Piklemedim.
Neyse sakin.
Nice oğlum.
Platlar eli alıyor bu arada.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Oo. Oho, Immortal üçe bir alıyor eli. İnanılmaz. Platlar bu arada oyunu saldı mı bakalım yoksa devam ediyorlar mı onu merak ediyorum. Immortal'lar agresif pushluyor. Reis ulti atacak, biliyor musun hayatını?
Spike aldı.
Aaaa, atmadı.
Sağda yakın. Sağda
İnanılmaz, niye atmadı?
Sage kanka.
Kayıpçı. Kayıpçı. Hiç beklemiyordum. Pazarda zannediyorum adam ya.
Gözünden iyice.
Belki
Ulti geldi.
Gir gir B tek B tek.
B tek ama bizim Sage olduğundan dolayı.
Aha.
Yukarıdan drone geliyor.
Geldi geldi Sage arka.
Helal.
Helal.
Of! Sage ne yapıyor?
Kaldır beni bekle.
Kaldır kaldır.
Harbi kaldırırsa.
Kaldır. Sıkıntı yok oradan oğlum.
Bakalım double pick atacaklar mı? Of! Sage ah.
Kral ya.
İyi misin lan?
Şerif'le.
Basit.
Kanka çok iyi oldu.
Bitirmiş. İmmolardan eski S dört iltifatı geliyor. Beyler bir sekiz on ikiye kadar uzatsanız kafi gibi yani, ne dediniz o işe?
Yine oğlum ne anlatıyorsun ya?
Tamam.
Ya şaka
Bunlar hızlı bir entry ile başladı bu arada.
Gelin girelim ya kafeslerle.
Of.
Pompalı yakın.
Tamam.
Evet, platlar üç kişi kaldı. Bakalım bitecek mi?
Evet.
İnşallah.
Bronz kutusu
Zorlayacağız mı? Helal.
Ay ne yapıyor Sage?
Heal at kendini.
Pikleme pikleme.
Yemeyin buraya.
Aa mermim bitmiş.
Hadi oğlum.
Jet bir can.
Bakalım.
Pompalı olabilir ha jet yakında. Ya da arka geliyor.
Oh, vurdular.
İkisinden bir.
Aha birebir pozisyon. Jet otuz yedi can.
Benim
Fake T P geldi. Vuruyor.
Peki her el.